Kıymetli gençler merhaba. İlk sorumuz Fatma fizik dersinde çukur ayna, tümsek ayna ve düzlem ayna kullanarak özdeş K L M cisimlerin görüntülerinin boyunu ölçerek not alıyor. Fatma cisimleri aynaya değmeyecek şekilde bir miktar aynaya yaklaştırdığında cisimlerin boylarını tekrar ölçerek not alıyor. Bu ölçümler sonucunda K L M cisimlerin boylarındaki değişim için Fatma'nın aldığı notlardan hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cisim çukur aynanın odağı ile tepe noktası arasında. Eğer bu cismi aynaya doğru yaklaştırırsak görüntü de aynaya doğru yaklaşıyor ve boyu küçülüyor. Tabii bu biraz ezber gibi oldu. Bunu biz görüntü alarak göstermeye çalışalım. Asal eksene paralel ışık gönderdik. Odaktan geçecek şekilde yansıdı. Diğer bir ışığımız tepe noktasına asal eksenle alfa açısı yapacak şekilde gönderdik. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıttığımızda ışınların uzantılarının bakın burada kesiştiğini gözlemliyoruz. Yani aynanın içerisinde sanal bir görüntü oluşuyor. Şimdi ikinci görüntüye bakalım. Yani cismi aynaya doğru yaklaştırıyormuşuz. Yaklaştırdım arkadaşlar. Yaklaştırılınca e, asal eksene paralel çizdiğimiz bu ışında herhangi bir değişme olmadı. Aynı şekilde yansıdı. Diğer ışığımız yakına gelince biraz daha büyük açıyla tepe noktasına ışın gönderdiğimizde daha büyük açıyla yansıttığımızda bakın ışığın uzantısı burada kesi, kesti. Yani görüntü bir, görüntü ikiye baktığımızda görüntü aynaya yaklaşıyor ve boyu küçülüyor. Bize e, neyi sormuştu? Görüntü boylarını sormuştu arkadaşlar. Görüntü cisimlerin boylarını tekrar ölçüyor aynadaki. İşte görüntü boyu ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. Birincisine azalır diyoruz. İkincisine baktığımızda aynamız nasıl bir ayna arkadaşlar? Aynamız burada tümsek ayna. Biraz buradaki tırtıllı çizgileri yanlış çizmişler. Tümsek aynanın önündeki bir cismin görüntüsü aynanın içerisinde odakla tepe noktası arasında ve küçük boyda oluşuyor. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü aynaya yaklaşıyor ve boyu büyüyor. Tabi bu bir ezber olduğu için hemen bunu arkadaşlar çizerek gösteriyorum. Asal eksenin paralel ışık çizdik. Hop, uzantısı odaktan geçecek şekilde ışık dağıldı. Yine tepe noktasına asal eksenle alfa açısı yapacak şekilde gönderdim. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıttığımızda bu cismin görüntüsünün boyu burada. Yani ışınların uzantılarının kesiştiği yerde oluştu. Peki ikinci ışığı çizelim. Cismi aynaya yaklaştırıyoruz. Çizdiğimiz bu ışıkta herhangi bir değişme olmuyor. Sonra ikinci ışığımıza baktığımızda ise ikinci ışığımız yakına geldiği için daha büyük bir açıyla yansıyacak. Daha büyük bir açıyla yansıyınca da daha yakında uzantıları ışınların kesiştiği için görüntü bir, görüntü ikiye baktığımızda ne yapıyor? Aynaya doğru yaklaşıyor ve boyu artıyor arkadaşlar. Aynaya doğru yaklaşıp boyu arttı. Şimdi gelelim üçüncüsüne, M'ye. M arkadaşlar düzlem ayna. Düzlem aynada cismin aynaya yaklaşması görüntünün boyunu etkilemez. Onun için herhangi bir değişme olmaz. Hepsini sağlayan A seçeneğimiz burada doğru cevap olur.
Sorumuz şekildeki tümsek aynada I ışının yansıması verilmiştir. Buna göre aynı boydaki K L cisimlerinin aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi oluşur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradan anlıyoruz ki R noktasının görüntüsü P'de oluşuyor. Tümsek aynada R'deki cismin görüntüsü odakla ayna arasında oluşacak. Yani odağın burada olduğunu fark ediyoruz. Peki bunların boyları aynı mı? Aynı. O zaman asal eksene paralel ışınlar çizelim arkadaşlar. Asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde dağıldı. Diğer ışınlarımızda, diğer ışınlarımızda tepe noktasına gönderelim. L yakında bir nokta olduğu için tepe noktasına gönderdik. Daha e, büyük bir açıyla bu şekilde yansıyıp ne yaptı? Yakına düştü. L'nin görüntüsü bu oldu bakın. K ise daha uzakta olduğu için açımız daha küçük. Daha küçük bir açıyla da yansıyınca görüntüsü daha uzakta bir yerde oluştu ve kestiği nokta burası olduğu için K'nın görüntüsü de burası K üstü şeklinde oldu. Yani L aynaya daha yakın, K da aynaya daha uzak. O halde E, görüntü boyu da L'nin daha büyük, L daha büyük, K daha küçük, birisi P'nin sağında, birisi de P'nin solunda olacağı için ikisini sağlayan D seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları eşit olan çukur ve tümsek ayna arasına X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre X cisminin önce tümsek ayna, sonra çukur aynada oluşan görüntüsü için aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Bakın önce tümsek sonra çukur aynadaki görüntüsünden bahsediyoruz. Odak uzaklıkları eşit, noktalar arası uzaklık eşit ve odak uzaklığı kadarmış. Şimdi arkadaşlar önce tümsek aynadaki görüntüsünden başlayalım. Odak uzaklığındaki bir cismin görüntüsü aynanın içerisinde odak bölü ikide oluşur. Bu bir özel durumdur ve boyu, görüntüsünün boyu cismin boyunun yarısı kadardır. Yani h bölü iki. Sonra bunun arkadaşlar biz çukur aynada görüntüsüne baktığımızda çukur aynada nerede oluyor? bir, iki, üç, dört pardon üç buçuk. üç buçuk, üç buçuk o odak uzaklığı kadar bir uzaklıkta. Bunun görüntüsü arkadaşlar nerede oluşuyor? Merkezin dışındaki cismin görüntüsü odakla merkez arasında ters ve daha küçük boyda, yani h bölü ikiden bile küçük boyda ve K L arasında oluşacak. O zaman K L arasında oluşacağı ve h bölü ikiden daha küçük boyda oluşacağının farkına vardık. O halde cevabımız burada e, C seçeneği doğru oldu. Düzlem ayna, çukur ayna ve tümsek aynada yansıma olayında gelen ışının rengine ve ortamın kırıcı cinsinden bağlı olup olmadığını açıklamak isteyen fizik öğretmeni tahtaya bununla ilgili çizimler yapıyor. Buna göre öğretmen çizdiği şekillerden hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu açıklayarak konuyu anlatmalıdır. Ee, bakın şimdi arkadaşlar, bir kere Burada I ışını göndermişiz. Aynı da yansıma kuralı geçerli. O halde gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıyor. Aynı şeyi su içerisinde tekrarladığında da aynı açıyla yansıması lazım. O zaman bunun da uzantısının aynı yerden geçmesi gerekiyor. Ama burada biraz daha uzaktan, yani farklı bir şekilde yansıma gerçekleştiği sonucuna ulaşmış oluyoruz. O zaman burada ortamın değişmesi arkadaşlar yansıma kısmını etkilemeyecek. Bu bir örnek olarak verilmemeli arkadaşlar. Bu yanlış. Bir yanlış olmuş. Biri yanlışlar arasına yazalım. Şimdi ikiye baktığımızda kırmızı ışık veya yeşil ışık gönderdiğimizde veya mavi ışık gönderdiğimizde ışığın rengi odak uzaklığını etkileyen bir faktör değil. Asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek. Onun için hangi renkte ışığı gönderirseniz gönderin asal eksene paralel odağından geçecek. Bütün renklerde odaktan, aynı odaktan geçtiği için gördüğünüz gibi e, burada ışığın rengine bağlı olmadığını ve doğru bir çizim gerçekleştiğini görüyoruz. İki arkadaşlar doğru çizilmiş. Birler bir kere yanlış olduğu için birin olduğu kısımları atalım. iki doğru çizilmiş. Şimdi üç nolu ışığa baktığımızda asal eksene paralel gelen ışın tümsek aynada uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyor. Aynı şey su içerisinde geçerli. Işığın rengi ve ortamın kırıcı ilgisi önemli olmuyor. Yansıma olayında çünkü bunlar önemli değil. Yine aynı noktadan geçecek şekilde uzantısı odaktan geçecek şekilde ve odak değişmeyecek şekilde aynı yerden uzantısı geçecek şekilde yansımalı. Bu da doğrudur arkadaşlar. iki ve üç doğru bir, bir ise yanlış bir çizimdir. Onun için de cevabımız C seçeneği doğru olmalı.